Merhabalar, bugün sizlerle çok güzel peynirli maydanozlu poğaça yapacağız. Öncelikli olarak yumurta akımı, bir tane yumurtam var. Yumurta akımı kabımın içerisine koyuyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığından çok az eksik tuz, bir paket maya, bir bardak süt, yarım su bardağı da ılık suyum var. Sütüm de ılık bu arada. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Evet, bunları ilk olarak çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yumurtamın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Burada birlikte üzerine susam yapacağız daha sonra. İlk olarak gördüğünüz gibi mayayı bütün malzemeyle eritiyoruz. Yumuşacık bir poğaça yapacağız. Evet, mayam eridi. Unu kontrollü yavaş yavaş ekleyeceğim. Güzel poğaça yapmanın en güzel sırlarından biridir. Unu kontrollü bir şekilde eklemek. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Kullandığım un miktarı dört buçuk beş su bardağı. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre su bardağıdır. Bakın size hamurumun yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşak, yumuşacık bir hamur yoğuruyoruz. Tam kıvamında. Bunu dinlendireceğim. Bir, bir buçuk saat yeterli olacaktır. Evet, şöyle streçimi Yapıyorum. Dinlenmeye bıraktım. Evet, hamurumuzu açıyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde kabarmış hamurum. İlk olarak hamurumuzun havasını alıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, daha sonra şöyle bakın şu şekilde parçalar yapabiliriz. Şu tarafa alıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsime şöyle elimin içinde açabilirim. Çok güzel bir hamur olmuş. Yumuşacık. Çok güzel kabarmış. Şöyle peynirli harcımdan. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu içini farklı şekilde de hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz kaşar, dilerseniz patatesli yapabilirsiniz. Çikolata da olur. Şöyle bakın. Her ikisini de şöyle yapıyorum. Şu şekilde elimle şöyle birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarımı yaptım. Şimdi de bir on dakika kadar tepsi mayası için bekleyeceğim. Bir tane yumurta sarımın içerisine çok az bir miktar sıvı yağ kattım. Ve poğaçalarımın her yerine sürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yumurta sarılarımın bütün poğaçalarımın üzerine sürdüm. Üzerine ben susam yapıyorum. Siz dilerseniz çörek otu, haşhaş kullanabilirsiniz. Poğaçalarımı yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınıma pişmek üzere koyacağım. Evet.
Evet, yüz seksen derece fırınıma atıyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Şimdi size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın. Yumuşacık, puf puf, çok güzel. Gerçekten çok güzel, çok beğenebileceğiniz bir tarif. Eğer videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.